Tamam. Birazcık burayı açayım ben. Tamam, birazcık burayı açayım ben. Sana bura, biraz bana müsaade et. Şurayı birazcık açayım, tamam. Az bir şey açayım. Burada. He. Buyur. Ha. Ayağın ya ben az bir şey açacağım sana, oradan maske göndereceğim. Şey, bir oksijen göndereceğim, tamam mı Abdullah?
Baba şu hortumu ver.
Ha.
Hortum ver.
Abi hava vermemiz lazım.
Hava verebilir miyiz hava?
Tamam alıyoruz seni, tamam mı, korkma.
Tamam, hava vereceğim. Abdullah ben sana hava göndereceğim, tamam mı? Şimdi burnuna, burnuna tak onu güzelce. Oradan sana hava gelecek sürekli. İçmek için su mu?
Tamam suyu ver.
Tamam ver abi.
Ha, tamam.
Ver. Bir dakika vereceğim Abdullah.
Abdullah sana ışık.
Al ışık, ışık al Abdullah.
Al. Al lambayı al.
Lambayı al.
Al yavrum al. Şimdi.
Abi çok fazla su içmemesi lazım.
Tamam söyle.
Sadece içme suyunu ver.
Tamam, tamam.
Şimdi Abdullah.
Işık tut oradan bize bir.
Tamam tuttu ışığı. Ben suyu gönderiyorum. Abdullah ben sana suyu gönderiyorum, tamam mı? Ha? Abi burayı açalım. Hepsini ayarlayacağım.
Açalım, çekeriz.
Bak sana şu suyu gönderdim bak. Alabiliyor musun?